Merhaba çocuklar. Bu dersimizde sağlıklı yaşam konusundan bahsedeceğiz. Bu konunun alt başlıkları olan dengeli beslenme, sağlık için spor ve sağlığa zararlı maddelerden bahsedeceğiz. İnsan sağlığı ve dengeli beslenme. Sağlıklı beslenme kavramını günlük yaşantımızda sık sık duyuyoruz. Yaşamımızı sürdürebilmek için beslenmeye, sağlıklı bir yaşam sürdürebilmek için ise dengeli ve yeterli beslenmeye ihtiyacımız vardır. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin vücudun ihtiyacı oranında tüketilmesine dengeli beslenme denir. Öğünlerimizde karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, su ve mineral içeren besin maddelerinden dengeli ve yeterli miktarlarda almalıyız. Bedenimiz her gün vitamin, mineral, protein, karbonhidrat ve yağ gereksinim duyar. Tek bir yiyecek veya içecek bu besinlerin hepsini birden içermeyebilir. Bu nedenle sağlıklı beslenme için tahıl ürünleri, baklagiller, sebze, meyve, et, balık ve süt ürünleri gibi farklı gruplardan yiyecek ve içeceklerin dengeli bir biçimde tüketilmesi gerekir. Bedenimizin her zaman enerjiye gereksinimi vardır. Ama en çok ne zaman diye soracak olursanız yanıtımız sabahları olacaktır. Bütün bir gece boyunca uyuduktan sonra enerji düzeyimiz düşer. Bir düşünün, en son yemeğimizi en az on saat önce, yani bir önceki akşam yemiştik. Dolayısıyla kahvaltı bizim için güne enerji dolu başlamamızı sağlayacak en önemli öğündür. Karbonhidratların enerji verdiğini hatırlayalım. Kahvaltımızın karbonhidrat, protein, vitamin ve benzeri yönünden zengin besinlerden oluşmasına özen göstermeliyiz. Vücudumuzun farklı besin içeriklerine az ya da çok mutlaka ihtiyacı vardır. Eğer hep aynı tür besinleri tüketirsek ihtiyacımız olan vitamini veya farklı bir besin içeriğini alamayız. Vücudumuz ihtiyaç duyduğu vitamini veya besin içeriğini alamayınca sağlığımız bozulabilir. Bu yüzden öğünlerimizde farklı besin türlerini yeterli miktarda tüketmemiz gerekir. Beden eğitimi dersinde veya dışarıda hareket ettiğimizde normalden daha fazla enerjiye ihtiyaç duyarız. Bu nedenle enerji içeren besinleri çokça tüketiriz. Hasta veya gelişme çağında olan kişiler ise enerji veren besinlerin yanında yapıcı ve onarıcı içerikte olan yiyecekleri de tüketmelidirler. Besin piramidi. Besin piramidi her gün hangi besin grubundan ne kadar tüketilmesi gerektiğini gösterir. Besin piramidinde diyetimiz için günlük besin gereksinimimiz yazılıdır. Bu gereksinime göre her grup besinden belli miktar tüketilmelidir. Diyet sözcüğünün dengeli beslenme anlamına geldiğini unutmayın.
Şimdi hep birlikte besin piramidimizi inceleyelim. Alttan yukarı doğru olacak şekilde bazı besin grupları listelenmiştir. En alttaki kısımdaki besinler en çok tüketilmesi gereken besinler. Yine yukarı doğru çıktığında en az tüketilecek besinler olarak sıralanmaktadır. En alt kısımda ekmek ve tahıl grubumuz, onun üzerinde meyve sebze grubumuz, bir üstteki grupta süt ve süt ürünleri grubu, et, yumurta, kuru baklagiller grubu bulunmakta ve en üst kısma baktığımızda, yani en az tüketmemiz gerekenlerde yağlar ve şekerler bulunmaktadır. Her bir grup için porsiyon ölçüleri, tahıl için bir dilim ekmek, sebze için yaklaşık yüz gram sebze yemeğidir. Meyve için orta büyüklükte bir meyve, süt ürünleri için bir kase yoğurt, yaklaşık yüz elli gram, et ürünleri için doksan gram et ya da balıktır. Çok yağlı ve tatlı besinler ise çok az tüketilmelidir. Çocuklar için dengeli beslenmenin adresi piramitte aşağıdan yukarıya doğru dokuz, dört, dört, üç, üç, iki porsiyon şeklindedir. Spor yap, sağlıklı kal. Vücudumuzun sağlıklı büyüyüp gelişebilmesi ve sağlığını koruyabilmesi için spor yapmalıyız. Spor özellikle kaslar ve kemikler olmak üzere tüm organlarımızın gelişimini olumlu etkiler. Böylece vücut direncimizi arttırır. Spor yapmanın yaşı yoktur. Ancak uzman kişilere danışarak bireylerin uygun spor dalını seçmeleri önemlidir. Günümüzde en çok tercih edilen spor dalları arasında yüzme, futbol, voleybol, basketbol, pilates sayılabilir. Gün içinde parkta yapacağınız yürüyüş ya da bisiklet turu bile kasları çalıştırarak vücut sağlığınızı arttırır. Spor yapmak dolaşım sistemi sağlığı için de büyük önem taşır. Kalbin damarlara kan pompalama gücünü arttırır. Vücutta kanın gereken yerlere en hızlı şekilde ulaşabilmesini sağlar. Sağlıklı yaşam için bir diğer başlığımız sağlığa zarar veren maddeler ve bunlardan bir tanesi sigaranın zararları. Şimdi size bunlardan bahsetmek istiyorum. Ham maddesi tütün olan sigaranın dumanında dört binin üzerinde zararlı madde bulunmaktadır. Bu zararlı maddelerden bazıları nikotin, katran, karbon monoksit ve siyanürdür. Bu maddeler iç organlarımıza, özellikle akciğerimize büyük zarar verir. Bağımlılık yapan sigara, kalp, mide ve damar rahatsızlıklarına, baş ağrısına, yorgunluğa, akciğer kanserlerine yol açabilir.
Sigara yalnız içene değil, içenlerin çevresindekilere de zarar verir. Sigara içilen ortamda bulunan insanlar sigara dumanı içeren havayı solurlar. Bu durum onların sağlığını da olumsuz etkiler. Kendisi sigara içmeyip sigara içilen ortamda bulunan kişilere pasif içici denir. Sigara, solunumda görevli organ ve yapıların işlevlerinin bozulmasına neden olur. Boşaltım ve sindirimde görevli organ ve yapılarda hasarlar meydana getirir. Kanser olma riskini artırır. Uyku bozukluğuna, iştahsızlığa ve strese neden olur. Ayrıca kalp hastalıklarına ve damarlarda tıkanıklığa neden olarak kişide ciddi sağlık sorunları meydana getirir. Alkolün zararları. Alkolün vücut üzerinde zararlı etkileri vardır. Vücudun en önemli organlarından biri olan karaciğer, alkolü zararsız hale getirebilmek için çok fazla çalışır. Bunun sonucu olarak da karaciğer hasar görür. Böylece alkol, karaciğer kanseri başta olmak üzere pek çok hastalığa neden olabilir. Alkol, alkol alan kişi önce dikkatini, sonra dengesini, en son olarak da sağlıklı düşünme yeteneğini kaybeder. Alkol, kişinin bilincini kaybetmesine neden olur. Kalbin kanı pompalamasında sorunlar oluşur. Kanser olma riskini artırır. Aşırı unutkanlığa sebep olabilir. Solunum, sindirim ve boşaltımda görevli organ ve yapılarda ciddi hasarlar meydana getirir. Peki kötü alışkanlıklardan uzak durmak için neler yapabiliriz? Şimdi onlara bakalım. Kötü alışkanlıklardan uzak kalabilmek için spor, doğada yürüyüşler yapılmalı ve oyunlar açık alanlarda oynanmalıdır. Her türlü sorunla karşılaşıldığında aile büyükleriyle paylaşılmalıdır. Zararlı alışkanlıkları çekici olarak gösteren televizyon programlarından uzak durulmalıdır. Sadece sigara içenler değil, sigara dumanına maruz kalanlar da doğru bir beslenme programı uygulayarak sağlıklarını korumalıdırlar. Sağlıklı yaşam konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.